Üç tane kızımız var. Yerel medyada çalışıyor. Ee, küçük Ozmo'ları var.
Profesyonel insanlardır diye söylüyorum. Ve İletişim Başkanlığı'nın
Şöyle bir şöyle, şöyle bir şey açabilir miyim? Mesela
anlatamıyorsun. Neden? Çünkü geleneksel medyanın kendi kriterleri var. Bir ölüyü çekmezsiniz. Yani bir cenazeyi çekmezsiniz. Ama içerik üreticilerine doğru içeriklerin üretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Girişimimiz devam ediyor. Yani devam olacak o. Ve bu gelir getirmekten... Türkiye Haber Kameramanları Derneği'nin iki günlük e, Afyon İstişare Toplantısı, Türkiye Haber Kameramanları Derneği İstişare Toplantısı başlığında Türkiye'deki üyelerimizi bir araya getirdik. Türkiye Haber Kameramanları Derneği'nin önümüzdeki dönemdeki politikalarını belirleme, faaliyetlerini gerçekleştirme noktasında projeler üretmek, hem kendi yönetimimizin üyelerimize ve kurullarımıza, gençlik kolları, kadın kolları, diğer kurullarımıza da bilgi vermek. Bu konuda onların önerilerini de almak ve hayata nasıl geçirebileceğimiz noktasında onların görüşleri bize bir el feneri gibi önümüzü aydınlatacak.
gitmenize gerek yok. Direkt kendiniz açabiliyorsunuz ve bunun kontrolü hiçbir yerde yok.
İnanılmaz güzel öneriler geliyor. Bu önerilerle işte geleneksel medya ile sosyal medya arasındaki içerik üretme. Geleneksel medyada ürettiğiniz içeriğin aynısını sosyal medyada üretemiyorsunuz. Çünkü orada sosyal medyanın hedef kitlesi başka. Çok güzel fikirler çıkıyor. Bu fikirler bizi bize de bizi de aydınlatıyor. Ee, ileriye bakış açımızı değiştiriyor. Bu anlamda güzel e, bir farklı bir beyin fırtınası yaşıyoruz. Bu beyin fırtınasının içerisinde Türkiye'de bir medya sivil toplum kuruluşunun yapması gerektiği dinamik bir yapıda yeni gelişen teknolojiye uyumlu şekilde habere bakış açısını da güncelleyerek hareket etmesi gerektiği noktasında görüşler çıkıyor.
Her ilde bir cemiyet tanımış. Bunu destekliyor. Yani buna yıllık para veriyor. Oraya onu
Bir haberciler akademisi kurmayı planlıyoruz. Bu akademinin içerisinde e, herkesi, yani iletişim fakültelerinde okuyan bütün gençleri geleneksel medyaya alamayız. Orada iş imkanı açamayız. Ama bugün sosyal medya herkesin bir kendi mecrası. O mecrasına nasıl sağlıklı bir şekilde içerik üretebilir? Vereceğimiz eğitimlerle sosyal medya, iletişim fakültesinde okuyan gençleri sosyal medyada kendi içerik üreticilerinin e, influencer dediğimiz yapıya nasıl sağlıklı bir şekilde kavuşabilmelerini e, için bir eğitimler planlıyoruz. Drone eğitimli, cep telefonuyla çekim yapma, kurgu yapma, artık yapay zeka ile metin yazma noktalarında eğitimler vereceğiz.
Sivil havacılığın verdiği bir eğitim.
Teknik açısından biz bu
Bununla birlikte Zoom Uluslararası Haber Görüntüleri Yarışması başlığında bizim yirmi sekiz yıldır yaptığımız bir yarışma var. Bunu önümüzdeki dönemde Zoom Fest şeklinde bir organizasyonla bir hafta sürecek iletişim fakültelerinde, yani üniversitelerde, Anadolu'daki e, üniversitelerde e, festival havasında geçecek bir noktaya getireceğiz. Bu da bize şunu kazandıracak. İletişim fakültelerinde okuyan gençlere kendilerini gösterebilmeleri için bir platform olacak Zoom Fest. Bütün televizyonlar orada habere bakış açılarını, insani değerleri ne kadar üstte tuttuğunu, işte milli değerleri ne kadar üstüne tuttuğunu ve e, insana nasıl bakış açılarını e, sağlayan haberleri orada standlarında gösterecekler. Orada tecrübe aktarımları olacak. Bir influencer, akademisyen, televizyon yöneticisi, saha habercisi, siyasetçi, hepsi o Zoom Fest'in içerisinde o gençlerle birlikte bir araya gelerek tecrübe aktarımı sağlayacak.
Saha deneyimleri, uçuş tekniği, yani öncelikle pilotluk ve sonrasında uçuş.